Şimdi yolumuzu arkadaşlar yapacağız. Guide layer'ımızı çiziyoruz. Bunun ismini seçelim. Dünya. Dünya diyelim. Çizeceğimiz dünyayı. Bu da onun. Hatta ikisini de silelim de şöyle. Yeni bir layer oluşturalım. Şu guide'ı silelim. İsim verdikten sonra yapalım. Dünya. Sonra guide'ı tıklıyoruz. İlk önce neyi çiziyoruz? Yolu. Değil mi? Bakın kilitliyorum dünyayı, çizeceğim dünyayı. Kalemi alarak şöyle elimin döndüğü kadar yolu çiziyorum. Yolu çizdikten sonra kalemi iptal edip dünyayı arkadaşlar sayfayı seçerek, dünyayı çizeceğim şeyi seçerek oval tool'umu hazırlıyorum. Dış kenar çizgisi olmasın yani dünyanın. Bu dünyanın olduğu yere
F6 yapmıyor musun?
yok, hiç F6 yapmıyoruz burada, direkt otomatik zaten var. Dünyayı nasıl yapacağım arkadaşlar? Buraya çizdim. Selection tool'u seçerek tam şu ortadaki noktaya dikkat edin. Bu başlangıç noktamız. Burada ne olacak? Olması lazım. Tam bıraktığınızda yerleşmesi lazım. Evet, dünyayı yerleştirdik. Şimdi kaç saniye boyunca devam edecek? Frame boyunca daha doğrusu. Onu seçiyoruz. İkisi de 50'ye kadar devam edecek değil mi? Yolla şey. F6 tuşuna basıyorum. Guide layer zaten devam ediyor. Top nerede olacak? Son 50. frame'de top da arkadaşlar bakın son çizgiye, yani bitiş noktasına, şu dönüş yolumuz. Buraya tam ortasına yerleştirdik. Sonrasında arkadaşlar bir tane daha layer yapalım. Üstüne koyalım. Hatta şunların yerlerini değiştirebiliyoruz. Buna da güneş diyelim. Güneş de arkadaşlar bakın bu ne yaptı? Otomatik olarak F5 tuşuyla hizaladı. Yani kendisi yerleştirdi. Geliyorum buraya da bir tane güneş yapayım. Şöyle kırmızı bir güneş. Şunları iptal ediyorum. Sadece bunu seçerekten güneşi yerleştiriyorum.
Sonra yaptım.
Evet. Evet, sonradan yaptım. Güneş. Zaten güneş de 50 kare boyunca devam edecek değil mi? Evet. Şimdi dünya dönecek olan dünya olduğu için arkadaşlar dünya layer'ın üzerine gelip sağ tuş yapıyorum. Animasyon hareket oluşturmak için Create Motion Tween. Yeni versiyonlarda ne demiştik? Create Classic Tween seçiyorsunuz.
Evet, şu şekilde bir o işaret, ok işareti oluyor. Bu animasyon hareketin olduğu anlamına geliyor. Sonra Ctrl Enter tuşuna basarak animasyonumuzu oluşturuyoruz.
Bak, yakın geçtiği yerler yaz.
Evet, yakın geçtiği yerler yaz, kış gibi hesaplayabilirsiniz.
Uzaklaşınca kış.
Bir de yeni bir tane daha yapalım. Bu da farklı bir yöntem. Elips yaparak.
Doğru bir seviye yapıyorum.
Evet, şunu arkadaşlar bu sefer elips yapacağım için bunun rengini belirliyorum. Yol olacak. Yolun rengi de kırmızı olsun. Pardon, rengi bu iptal olacak. Elips olacağı için. Siyah bir yol çizeceğiz. Yine burada ne? Dünya. Guide layer'a tıklıyorum. Yolumu çizeceğim. O yüzden bunu gözünü iptal ediyorum. Dış kenar çizgisi olacak. İç kenar, iç boyamayı iptal edeceğiz değil mi? Elips çizebilmek için. Bakın elipsi çizdik. Evet. Neyse, geri alalım, düzeltelim.
Bu da iyi.
Ortalayalım. Sonra dünyamızı çizeceğiz. Değil mi? Bunun kilit. Dünyamızı boşluğa çizelim ama bakın şu işaret oldu. Ne oldu? Kalemle çizemezsiniz. Çünkü biz dünyayı layer'ını seçmediğimiz için şu anda seçili olan bu layer. Buna yapamazsın diyor. Çünkü kilitli. Bunu seçeceğiz. Ve dünyanın rengini de ayarlayalım. Dış kenar çizgisi olmayacak bu sefer.
Mavi.
Mavi yapalım. Dünyamız arkadaşlar dışarı çiziyorum. Biraz küçük. Sonra Selection Tool'u seçerek bakın tam o orta noktaya geldiğinde gördünüz mü? Dairecik oluştu. Evet. Bunu buraya çizdik. Şimdi 30 frame boyunca ikisi devam edecek, değil mi? Evet, F6 tuşuna basıyorum. Peki 30 frame'de dünya nerede olacak? Bunun için arkadaşlar şimdi bu elips çizgi olduğu için dünya nereden yönünü bilemiyor. Anlatabildim mi?
Ondan bizim
Yönünü bilemediği için ne taraftan gideceğini sen alıyorsun bu dünyayı buraya koyduğun zaman dünya geri geliyor.
geri gidiyor.
Evet.
Değil mi?
Hep öyle oldu.
Çünkü yönünü bilmiyor. Peki nasıl yapacağız? Bakın gösteriyorum.
He.
Silmeyeceğiz. İsteyen silebilir, öyle de yapabilir. Bakın ha, öyle de yapabilirsiniz.
Yön
Diğer bir yöntem, eğer tam kapalı devrede oluşturmak istiyorsanız 30. frame'de dünyayı şurada çiziyorum arkadaşlar, bakın. Seçtim. Şimdi bir animasyonu oluşturalım. Create Motion Tween oluşturalım. Bakın ne tarafa gidiyormuş dünya? Aşağı, yani aşağıdan doğru. Eğer buraya koysaydım bu tarafa doğru gidecekti.
Ters çevireceğiz.
Ha, ters çevirmenize gerek yok ya.
Yakın taraf. Yakın tarafa gidiyor.
Şimdi biz ne yapacağız? Create Motion Tween'i oluşturmayalım. İptal ettim. Şimdi 30 60 frame'de de F6'ya basıyorum. Bunu da F6'ya basıyorum. Yolu da. Dünyayı arkadaşlar şuraya alıyorum.
Sonra 90. frame'e geliyorum. Yine bunların ikisi de yolda birlikte belli olacağı için F6'ya basıyorum. Dünya nerede olacak? Burada olacak. Değil mi? Yönü zaten bu tarafa ya. Ben hep bu tarafa doğru devam ettiriyorum artık. Sonra dünya 120. frame'de F6'ya yine basıyorum. En son neredeydi dünya? Şuralarda bir yerdeydi. Tabi şuna da dikkat edin. Tam bakın şu anda olmuyor değil mi? Tam ortasından olması lazım. Evet, şu anda tam ortada nokta değil mi? Evet. Şuradaydı herhalde dünya çizdiğimizde.
Şöyle.
Evet. Sonra hepsine Create Motion Tween verelim. Evet. Ctrl Enter yapıyorum. En sonki yeri herhalde tam çizemedik ya.
Ne?
Ha, doğru çizmişiz, evet. Görüyorsunuz değil mi?
Gördüğüm bir yavaşlıyor.
Evet, doğru. Çünkü frame'ler, süreler yeri tam yerleştiremedim.
Belli değil. Yani geçmeyle beraber ki onun için.
Eşit aralıklı yapmadığımız için yani şurada dünya burada ya, buraya hızlı geç geliyor. Sonra buraya çizdik, sonra buraya çizdik. 3 normalde 4 eşit aralıklı yaparsan o sürelerde sorun olmayacak.
Eşittir.
Bu şekilde ama silerek daha kolay.
Ama silerek daha kolay bence.
Ama o zaman düzgün çizemiyoruz.
Evet, o zaman düzgün çizemeyebilirsiniz. Yani size kalmış. Bu video zaten burada çekili.
Hayır.
İsteyen
Elipsi çizdik ya, elipsin ucundan biraz silersek düzgün olacak.
tabi olur.
Öyle zaten. Ucu biraz.
Doğru. Elipsin ucundan azıcık çiz. Ben de onu yapmaya çalıştım.
Evet. Bir de öyle deneyelim.
Elipsin ucundan azıcık.
Elipsin ucundan de, ben hiç öyle denemedim ama.
Yani ben demin denedim oldu ama bu sefer
Ucundan silgiyle sildik.
Şöyle dış kenar çizgili yapalım. Layer 1, Layer 2 isimleri verirsiniz sonra. Bu guide'ı çizeceğim. Çizdim. Ucundan siliyoruz dediniz değil mi?
Evet.
Evet.
Şöyle yeterli.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sonra bunu kaldırıp dış kenar çizgili olmayan bir tane dünya çizelim. Dışarıya çizin. Tam şeyin üzerine, çizginin üzerine çizmeniz gerekiyor. Sonra dışarıdan alır bunun ucuna koyarsınız. Bakın tam orta noktasında şu dairecik olmazsa olmaz. Yerleştirdik. Sonra ikisi de 40 kare boyunca da görünecek. Peki top ne olacak arkadaşlar 40. karede? Şöyle alalım dışarıya. Geliyorum tam uca. Bir dakika, tam alamadık.
Seçim.
Yerleştiriyoruz. Sonra layer'ın üzerine sağ tuş Create Motion Tween yaptığımızda süreyi ne kadar uzun yaparsanız dünya o kadar yavaş döner. Evet, gördüğünüz gibi bakın.
İşte fark etmiyor. Peki bu süreleri nasıl artıracaksınız? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela 40'a yaptın ya baktın keşke 70'lerde 90'larda olsaydı. Yapılmışın üzerinden nasıl devam edeceğiz?
Insert
Bakın şöyle seçip sağ tuş yapacağız. Insert frame yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu süreyi daha da uzatmış oluyorsunuz. Geri alayım Ctrl Z ile tekrar gösteriyorum. Bakın iki frame'in basılı tutup sol tuşla seçiyorum. Sağ tuş remove yaparsam silecek.
Insert yaparsan ilave.
Insert frame ekle, frame ekle, ilave et anlamına geliyor. Yani 40'tan iki katı ekliyor çünkü 40 kadar ekleyecek.
İki katı.
Insert frame diyorum. Bakın daha da uzadı. Ctrl Enter yaptığımda bakın daha da yavaş gidiyor. Ctrl Z yapayım. Ne kadar istiyorsan o kadar da ekleyebiliyorsun. Kaç frame eklemek istiyorsun mesela? 30 frame. Seçiyorsun 30 frame kadarını. Sağ tuş Insert frame dediğinde bakın 50'ye kadar, 51'e kadar ekliyor. Yani seçili alan kadar ekleme yaparak bir daha animasyonu bozmanıza gerek kalmıyor.
Yani
frame per second'ı arttırdığınız zaman daha akıcı oluyor.
Evet.
speed ayarını oradan yapıyorsun.
Evet, oradan da yani isterseniz şu FPS ayarından da hızını ayarlayabilirsiniz.
FPS neresi?
Ama şurası iki kere üzerine tıkladığınızda burada 25 yapabilirsiniz.
Ha, şey saniyeler.
Bunu ne yapıyor? Saniyede 25 kare olduğu için daha da hızlı oluyor.
Bunlar daha güzel görünüyor.
Bu sefer de ne yapmanız lazım? Animasyonu daha uzun tutmanız lazım. Saniyede 25 kare geçiyor ya, daha fazla kare olması lazım ki daha güzel gözüksün. Evet. Ders.